Foça'ya indiğimde babamın vefatından sonra ilk kez geliyordum. Havaalanından kiraladığım araçla sahile vurduğumda içimde tuhaf bir boşluk vardı. 3 hafta oldu. Babamın vasiyeti netti. Taş ev bana kalacaktı. Benim için sadece bir miras değil, çocukluğumun, Ege'nin tuzuyla yoğrulmuş her anının sığınağıydı. Ama evin önüne geldiğimde bir şeyler yanlıştı. Kapıdaki paslı kilit yerine yeni takılmış ucuz bir asma kilit vardı.
Bahçedeki narenciye ağaçları bakımsızdı. Oysa babam her sabah onlarla konuşurdu. Anahtarlarım işe yaramadı. O an sırtımdan soğuk bir ter boşandı. Hemen annemi aradım. Lale Hanım, sesi her zamanki gibi telaşlı ama bu kez fazladan bir gerginlik vardı. "Emre, canım oğlum, gelmişsin. Neden haber vermedin?" "Anne, evin kapısında ne işi var bu kilidin? Ben tapuyu düzenleyip geldim biliyorsun. Babamın son dileğiydi." Annem bir an duraksadı. Ardından kekeleyerek, "Bizim küçük bir işimiz çıktı."
Serkan'la ilgili. Serkan. Kuzenim. Ailenin daima desteğe ihtiyacı olan ama asla hiçbir işi tutturamayan karizmatik ve tehlikeli paraziti. Mideme bir yumruk yemiş gibi hissettim. Ne işi çıktı anne? Bu evin benim olduğunu biliyorsun. O iş Serkan'ın yeni lüks arabasının borcu mu yoksa? Annem sesi titreyerek cevapladı. Sakın yargılama bizi Emre. Serkan çok bunalmıştı. Biliyorsun o müteahhitlik işi battı. Psikolojisi çok kötüydü. Bir tatile ihtiyacı vardı. Uzun bir Uzak Doğu tatiline.
Telefonu yüzüne kapatıp Foça'daki tapu müdürlüğünün kayıtlarına ulaştım. İstanbul'dayken vefat sonrası evrak işlerini halletmiştim. Tapu devri yapılmıştı benim adıma. Peki kim sattı? Kayıtlara göre geçen hafta Cuma günü evin tapusu hızlandırılmış bir işlemle üçüncü bir şahsa devredilmişti. Aydın Yılmaz. İşlemde benim imzam ya da açık vekaletim yoktu. Bu basit bir aile içi anlaşmazlık değildi. Bu apaçık bir sahtekarlıktı. Annemi, Serkan'ın geçici olarak kaldığı şehir merkezindeki o lüks küçük dairede buldum. Kapıyı açtığında üzerinde yeni, pahalı bir ipek gömlek vardı. Serkan içeride, yeni aldığı tabletinde egzotik bir plajın fotoğraflarını gösteriyordu. Bronzlaşmış, gülerek. "Vay Emre, hoş geldin. Babamın evine bakmaya mı geldin?" Sesi alaycıydı. İçeri yürüdüm, gözlerim annemdeydi. Lale Hanım paniklemiş, elindeki porselen tabağı tezgaha bıraktı. "Anne, nasıl yaptın? Babamın yadigarıydı o ev. Neden?"
Lale Hanım kendini savunmaya geçti. Sen uzaktasın Emre. Senin zaten iyi bir gelirin var. Serkan'ın acilen nakite ihtiyacı vardı. Ben de Halil amcayı aradım. Biliyorsun tapudaki eski dostumuz. İşleri biraz hızlandırdık. Zaten o ev yıllardır boş duruyordu. Hızlandırdık mı? Sesim beton gibi sertti. Sen benim mirasımı, benim imzam olmadan Serkan'ın Bali'deki kokteyllerini finanse etmek için mi sattın?
Serkan araya girdi, omuz silkerek. Abartma ya, sonuçta aile içinde kaldı para.
Sana sonra öderiz. Zaten o para sadece benim tatilim için kullanılmadı. Annemin de borçları vardı. O an Serkan'ın o iğrenç gülümsemesi ve annemin çaresiz bakışları arasında artık ailenin bir parçası olmadıklarını anladım. Onlar benden çalmışlardı. Benim babamdan kalan son şeyi Serkan'ın keyfi için harcamışlardı. Satış bedeli ne kadar diye sordum, sakinliğimi korumaya çalışarak. Annem mırıldandı. Piyasa değerinin biraz altındaydı ama acildi. Aydın Bey hemen nakit verdi.
Piyasa değerinin altı mı? Bu, alıcının da bu kirli işte parmağı olduğu anlamına geliyordu. Aydın Yılmaz, evin gerçek değerini bilmesine rağmen sahte evraklarla satışa onay vermişti. O evi geri alacağım dedim. Ne olursa olsun. Annem ağlamaya başladı. Serkansa alay etmeye devam etti. Şaka mı yapıyorsun? Para bankadan çıktı, tapu devredildi. Artık yapabileceğin hiçbir şey yok. Git İstanbul'da işine bak. Onları orada bıraktım. Artık mesele sadece ev değildi. Mesele onurumuydu.
İstanbul'a döndüğümde ilk iş Ayşe Hanım'ı bulmak oldu. Ayşe Hanım, hukuk camiasında buz kraliçesi olarak bilinirdi. Konuşurken gözlüğünün üzerinden öyle bir bakardı ki, sanki sadece yasal boşlukları değil, ruhunuzdaki tüm yalanları da görüyordu. Randevum ertesi sabah erkendi. Soğuk, minimalist ofisinde ona tüm hikayeyi, Serkan'ın bitmek bilmeyen borçlarını, annemin manipülasyonunu ve Aydın Yılmaz'a yapılan şüpheli satışı anlattım. Tapu evraklarını önüne koydum.
Ayşe Hanım her bir belgeyi sanki üzerinde atom bombası şeması varmışçasına dikkatle inceledi. Birkaç dakika sonra başını kaldırdı. Yüzünde ne şefkat ne de öfke vardı. Sadece cerrahi bir kesinlik. Emre Bey, dedi. Sesi düşük ama keskin. Bu satış sadece etik olarak değil, hukuken de çürük. Tapu devri sizin adınıza yapılmışken, bir vekaletname olmadan ya da sizin bilginiz ve rızanız dışında. Özellikle de piyasa değerinin altında aceleyle yapılmış bir işlem, muvazaalı satış şüphesini çok güçlendirir. Özellikle o tapu müdürlüğü çalışanı Halil amcanın parmağı varsa işimiz kolaylaşır. Peki ne yapabiliriz diye sordum umut kırıntısıyla. Ayşe Hanım telefonunu aldı. Birkaç kısa, sert telefon görüşmesi yaptı. Tapudan, alıcı Aydın Yılmaz'ın avukatından ve en son annemin telefon numarasını bulup aradı. Görüşme kısa sürdü. Ayşe Hanım sadece Türkçenin en keskin kelimelerini kullandı. Telefonu kapattıktan sonra bana döndü. Durum şu. Alıcı Aydın Yılmaz bu satışın hızlandırıldığını ve sizin rızanız olmadığını biliyordu. Bu da onu iyi niyetli alıcı statüsünden çıkarır. Anneniz ve kuzeniniz zimmet ve dolandırıcılık suçundan yargılanma riski altında.
Masadaki bir kağıt bloğuna kalın harflerle bir şeyler yazdı. Avukatım olarak şu an itibarıyla Aydın Yılmaz'ın avukatına ve anneniz Lale Hanım'a resmi ihtarnameyi gönderdim.
Ayşe Hanım gözlüğüyle oynayarak kağıda baktı. Ardından gözlerini bana dikti. Onlara bir süre tanıdım Emre Bey. 24 saatleri var.
Ya evin satışını derhal iptal edip tapuyu tekrar sizin adınıza geçirirler ve Serkan'ın harcadığı parayı kendi ceplerinden öderler ya da yarın sabah ilk iş savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Sahtekarlık, zimmet ve tapu yolsuzluğu. Bu sadece paranın iadesi meselesi değil, hapis cezası gerektiren bir durum. 24 saat sonra kimseyle pazarlık yapmayacağım. 24 saat. Annem ve Serkan'ın lüks tatili için sattıkları babamın evini geri almak için zamanım başlamıştı.
Ve 24 saat içinde sadece ailemi değil, Aydın Yılmaz'ın arkasındaki tüm o emlak yolsuzluğu ağını da çökertmek zorundaydım. Ayşe Hanım bana not defterini uzattı. Üzerinde sadece iki kelime yazıyordu. Şimdi bekle. Beklemek bazen en hızlı koşmaktan daha zordu. Ayşe Hanım'ın ofisinden çıktığımda güneş batıyordu. O an üzerimde 24 saatlik bir bombanın pimi çekilmiş gibi hissettim. O not defterindeki şimdi bekle yazısı beynimde bir dövme gibi kazılıydı. Bekleyecektim.
Ama beklerken o evin ruhunu, Foça'daki o narenciye kokusunu geri kazanıp kazanmayacağımı bilmiyordum. Gece yarısına doğru telefonum çaldı. Annem, Lale Hanım. "Emre, ne yapıyorsun sen?" Sesi ağlamakla öfke arasında ince bir çizgiydi. "O kadın kim? Bizi hapse atmakla tehdit ediyor. Sen kendi anneni hapse mi attıracaksın?" Nefes aldım. Ayşe Hanım'ın bana söylediği şeyi hatırladım. Duygusallığa yer yok. Bu bir iş. Anne, sen babamın evini, benim mirasımı, Serkan'ın keyfi için sattın.
Ben sadece hakkımı geri istiyorum. Hakkın mı? Bizim ailemiz de o ev. Serkan'ın gerçekten ihtiyacı vardı. Sen neden bu kadar acımasızsın? Yıllardır uzaktasın. Bizi düşünmedin bile. İşte o klasik savunma mekanizması, suçluluk duygusu. Sen benim hakkımda hüküm vermeden önce Serkan'ın o ipek gömleğini çıkarıp dürüst bir iş bulmasını sağlasaydın keşke, dedim. Sesim şaşırtıcı derecede sakindi. 24 saatiniz var anne. Bu saati Ayşe Hanım başlattı. Ben değil.
Eğer yarın sabah tapu geri devredilmezse sonuçlarına katlanırsınız. Telefonu kapattım. Titriyordum ama geri adım atmadım. O evin maddi değerini değil, babamın bana bıraktığı son hatırayı koruyordum. Sabah 4 sularında başka bir arama geldi. Bu kez Serkan'dı. Sesi artık ne karizmatik ne de alaycıydı. Tamamen paniklemişti. Emre, lanet olsun ne yaptın sen? Aydın Yılmaz'ın avukatları deliye dönmüş durumda. Herkes Halil amcanın peşinde. O tapu memuru da ortadan kaybolmuş.
Bu işin altından kalkamazsın. Senin kalkamayacağın kesin Serkan, dedim.
Umarım Uzak Doğu tatilim buna değmiştir. Bana bak, annemi bu işe bulaştırma. Parayı biz toplar sana geri veririz. Sadece o avukatı geri çek. Para nerede Serkan? Senin bankadaki hesabında mı? Yoksa Bali'de harcadığın kokteyllerin faturasında mı? Artık çok geç. Saat işliyor. Telefonu tekrar kapattım. Serkan ve annem 24 saatlik sürenin ne kadar gerçek olduğunu anlamaya başlamışlardı.
Saatler 10'u gösterdiğinde Ayşe Hanım'ın ofisindeydim. Soğuk, minimalist ofisi dışarıdaki panik ve karmaşayla tezat oluşturuyordu. Ayşe Hanım her zamanki gibi yerinde, siyah elbisesi ve keskin gözlükleriyle sanki zaman onun için durmuştu. "Emre Bey, beklediğimiz gibi hareketlilik başladı," dedi elindeki dosyayı masaya bırakırken. "Aydın Yılmaz'ın avukatı az önce aradı. Uzlaşma teklif ettiler. Evin gerçek değerinin 2 katı teklif ediyorlar.
Ama bir şartları var. Suç duyurusundan vazgeçilmesi ve Halil amcanın adının geçmemesi. Reddedin, dedim anında. Bu onların suçu kabul ettikleri anlamına gelir. Benim için artık önemli olan sadece ev değil, bu yolsuzluk ağının çökmesi. Ayşe Hanım hafifçe gülümsedi. Bu bir zafer gülüşü değil, sadece profesyonel bir onaydı. Bunu bekliyordum. Yılmaz'ın avukatına 24 saatlik süre sona ermeden pazarlık yapmıyoruz cevabını ilettim. Şu an itibariyle sadece 4 saatimiz kaldı.
O 4 saat hayatımın en yavaş dönen 4 saatiydi. Ayşe Hanım telefonunda bir şeyler yazıyor. Bazen kısa, Latince terimlerle dolu telefon görüşmeleri yapıyordu. Ben ise sessizce pencereden İstanbul'u izliyordum. Foça'daki ev binlerce kilometre uzaktaydı. Ama kalbimdeydi. Saat 13.45. Ayşe Hanım telefonunu kapattı ve bana döndü. Yüzünde yine o cerrahi kesinlik vardı. Tapu müdürlüğündeki eski dostumuz Halil Bey, dün gece istifa dilekçesini vermiş.
İşlemlerin aceleyle yapıldığını, imzaların sahte olduğunu biliyorlardı. Bu Yılmaz cephesi için çok büyük bir risk oluşturuyor. Saat 14. Kapı çalındı. İçeriye Yılmaz'ın iki avukatı girdi. Yanlarında Aydın Yılmaz'ın kendisi de vardı. Yılmaz pahalı bir takım elbise giymiş, yüzü gergin ama hala otoriter görünmeye çalışıyordu. "Avukat hanım," dedi Yılmaz. Sesi soğuk ve emir vericiydi. "Bu işi burada bitirelim. Bizi tehdit ediyorsunuz. O evi zaten yıkıp yeni bir site yapacaktık.
Değerini fazlasıyla ödeyip bu saçmalığı bitirelim." Ayşe Hanım gözlüğünün üzerinden Aydın Yılmaz'a baktı. Odadaki hava buz kesmişti. "Bay Yılmaz," dedi. Sesi cam keser gibiydi. "Ben tehdit etmiyorum, hukuku uyguluyorum. Sizin piyasa değerinin altında ve sahte vekaletlerle yapılan bu muvazaalı satışı kabul etmeniz TCK'ya göre suçtur. Sizin avukatınıza verdiğim 24 saatlik süre tam olarak şu an sona eriyor."
Ayşe Hanım önündeki bir düğmeye bastı. Sekreteri hemen içeri girdi.
Savcılığa giden evraklar hazır mı? Hazır Ayşe Hanım. Yılmaz'ın yüzü bembeyaz oldu. Avukatları panikledi. Bekleyin diye bağırdı Yılmaz. Bu bir hata. İptal ediyoruz. Satışı iptal edin. Ayşe Hanım Yılmaz'a bakarak, zaten iptal edildi Bay Yılmaz, dedi. Nasıl? Bu sabah süre dolmadan hemen önce tapu müdürlüğüne işlem iptali için başvuruldu. Halil Bey'in ifadesi alındı.
Ve sizin tarafınız, cezai kovuşturma riskini ortadan kaldırmak için evin tapusunu Emre Bey'in adına iade etmek zorunda kaldı. Şu an itibariyle o Foça'daki taş ev tekrar Emre Bey'in yasal mülkiyetindedir. Bir anlık sessizlik oldu. Aydın Yılmaz, yenilgiyi kabullenmiş bir öfkeyle bakışlarını benden Ayşe Hanım'a çevirdi. Bu iş burada bitmedi, diye tısladı. Hayır Bay Yılmaz, diye yanıtladı Ayşe Hanım, dosyasını kapayarak. Sizin için bitti. Şimdi ofisimi terk edin.
Onlar çıktıktan sonra Ayşe Hanım 24 saat önce bana uzattığı not defterini aldı ve üzerine bir çizgi çekti. Kazandınız Emre Bey. Ev geri geldi. Hafifçe gülümsedim. Kazandım mı? Peki ya annem ve Serkan? Diye sordum. Satış bedelini geri ödemek zorundalar. O para yasal olarak Yılmaz'a iade edilecek. Bu miktar anneniz Lale Hanım'ın banka hesaplarından kesilecek. Geri kalan borç Serkan'ın sorumluluğunda. Ama merak etmeyin, Yılmaz'ın avukatları Serkan'ın peşini bırakmaz.
O parayı onlardan tahsil edene kadar nefes aldırmazlar. Serkan'ın Bali'deki tatili bitmiş demektir. Annem, Serkan'ın lüks tatilini finanse etmek için babamın yadigarını satmıştı. Şimdi o evin bedelini mali ve muhtemelen manevi olarak çok ağır ödeyecekti. Kazandığım evin tapusu elimdeydi ama ailemi kaybetmiştim. Foça'ya geri döndüğümde yeni takılmış o ucuz asma kilit gitmişti. Babamın bana bıraktığı o taş ev tekrar benim nefesimle doyuyordu. Bahçedeki narencin ağacı ayını kokuyordu.
Tuzlu havayı içime çektim. Bu sessizlik zaferin sesiydi. Ama aynı zamanda bir cenazenin de sessizliğiydi. Annemi bir daha aramadım. Aramasına da izin vermedim. Bazen bazı ilişkilerin son kullanma tarihi vardır. Benimki Serkan'ın Bali uçak biletini aldığı günde olmuştu. Geriye sadece taş duvarlar, Ege'nin tuzu ve acı bir miras kalmıştı.